Herkese selam. Bu video sonunda çocuklarınızın İngilizce'de belirli kişi, eşya, hayvanları tanımaları ve açıklayabilmeleri amaçlanır. Süre sonunda açıklama kısmında önerilen alıştırmaları yaparak çocuğunuzun değerlendirmesini kendiniz yapabilirsiniz. Buna göre de alıştırmaları tekrar edip ya da bir sonraki konuya geçebilirsiniz. Merhaba çocuklar. Bu videoda sizlerle bilmediğimiz şeylerin isimlerini sormayı ve cevap vermeyi öğreneceğiz. Ama öncesinde yeni kelimelerimizi öğrenmemiz gerekiyor. Hadi başlayalım. A. Ambulance. Ambulans. Ambulance. B. Balloon. Balon. C. Cake. Cake. Pasta. D. Doctor. Doktor. E. Email. Email. Türkçesi de e-mail. F. Football. Yani futbol. G. Gorilla. Gorilla. Yani goril. H. Hotel. Hotel. Yani otel. I. Internet. Internet. Yani internet. J. Judo. Yani judo. K. Kangaroo. Yani kanguru. L. Lemon. Yani limon. M. Microphone. Yani mikrofon. N. Note. Note. Yani not. O. Orchestra. Yani orkestra. P. Picnic. Türkçesi piknik. Q. Quiz. Yani quiz ya da sözlü sınav. R. Radio. Yani radyo. S. Sport. Sport. Spor. T. Television. Televizyon. U. University. University. Üniversite. Y. Video. Yani video.
W. Wagon. Wagon. Türkçesi vagon. Y. Yogurt. Yani yoğurt. Ve sonuncusu Z. Zebra. Zebra. Yani zebra. Şimdi ise yakınımızda ya da uzağımızdaki herhangi bir şeyin ne olduğunu öğrenmek için hangi soruyu sormamız gerektiğini öğreneceğiz. Ya da bize sorarlarsa hangi cevabı nasıl vereceğimizi öğreneceğiz. Öncelikle iki tane kelimemizi öğrenmemiz gerekmekte. Bunlardan birincisi this, ikincisi ise that. Peki bunların birbirinden farkı ne? This, Türkçe'de bu demek. Bu. Parmağınızla mesela yanınızdaki en yakın eşyayı gösterin ve bu deyin. Bu. Yani this. Şimdi de uzağınızdaki bir eşyayı gösterin. Evet. İngilizce'de uzağınızdaki eşyaları gösterirken kullanacağınız kelime ise that. Yani şu. That. That. Yakınımızdaki eşyaları gösterirken this, uzağımızdaki eşyaları gösterirken that. Şimdi peki bunları sorusunu nasıl soruyoruz? Haydi görelim. What is this? Ya da what is that? Yakınımızdaki bir eşyayı göstermek için sorduğumuz soru. What is this? What is this? Uzağımızdaki eşyaları sormak için ise what is that? What is that? Sorusunu soruyoruz. Ve şimdi alıştırma zamanı. Yakında mı, uzakta mı? This mi, that mi? What is this? This is a television. What is that? That is a yogurt. What is that? That is a microphone. Bakın uzakta. What is this? This is a cake. Çünkü yakında. Şimdi ise video izleyerek kısa bir alıştırma yapacağız. Videoda öncelikle, videoda öncelikle bir baba ve kızının konuşmalarını dinleyeceğiz. Dinlerken öğrendiğimiz şeyleri hatırlamayı unutmayın. Ardından ikinci seferinde altyazı eklenmiş olarak göreceğiz. Ve son seferinde ses ve altyazı olmadan sizden bu konuşmaları taklit etmenizi isteyeceğim. Eğer zorlanırsanız videoyu başa çekip tekrar dinleyebilirsiniz. Haydi başlayalım.
Hi, Dad.
Hi, Mimi. Sit down, please.
What is it?
It's cereal.
Şimdi sırada altyazılı versiyonumuz var. Hadi izleyelim.
Hi, Dad.
Hi, Mimi. Sit down, please.
What is it?
It's cereal.
Şimdi sırada siz varsınız. Haydi bakalım, video oynarken baba ve kızın konuşmalarını siz yapacaksınız. Congratulations! Bravo çocuklar. Bu dersimizin de sonuna geldik. Lütfen açıklama kısmındaki alıştırmaları yapmayı ve bunları tekrar etmeyi unutmayalım. Hoşça kalın.